Bu niye böyle oldu bak, patlamış, çok mu açık ocağın altı? Tuz attım, niye patladı? Hani tuz atınca
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbimi açmamla fil isteme. Son nefesimde ellerimde ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim ol. Şimdi ilk konuya gelelim. Suyun alt, şey e, ocağın altını fazla açmak diye bir şey olmaz. Çünkü su kaynıyor zaten. Suyun kaynama sıcaklığından daha yüksek bir sıcaklığa ulaştıramazsın. E, basıncı yükseltmediğin sürece, yani düdüklü tencerede yumurtayı kaynatmadığın sürece bunu ulaştıramazsın. İçine tuz atmışsın. Kaynama sıcaklığı yükselmiş. Yani su bir atmosferde yüz derecede kaynıyorsa tuz attığında yoğunluk arttığı için artık yüz on dereceye falan kaynama noktasını çıkartırsın. Ama fark etmiyor çünkü su kaynıyor yani şu an yüz on derece içerisi. Ama anladığım kadarıyla dolaptan çıkartıp yumurtayı direkt kaynar suyun içine atmışsın. O da soğuktan sıcağa direkt geçiş. Yumurtadaki